Türkiye yüzyılını, adaletin de yüzyılı yapma hedefimizi yeni sivil bir anayasayla taçlandırmak istiyoruz.
Yeni sivil anayasa mesajını bir kez daha yineledi. "Türkiye yeni anayasaya hazırdır." dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 2024-2025 Adli Yıl Açılış Töreni'nde konuştu. Erdoğan, yeni anayasa için hem parti hem de Cumhur İttifakı olarak kararlıyız dedi.
Hep birlikte hiçbir ayrım gözetmeksizin ortak değerlerimiz etrafında kenetlenerek ülkemizi geleceğe taşıyacak bir anayasa hazırlayacağız. Parti, Cumhur İttifakı ve yürütme olarak biz bu konuda samimiyiz, kararlıyız.
Erdoğan iki yeni uygulamanın detaylarını da anlattı. Hakim ve savcı yardımcılığı ile kişilerin görevlerinde daha başarılı olacaklarını ifade etti.
İki yeni uygulamayı hayata geçiriyoruz. Bunlardan ilki hukuk mesleklerine giriş sınavıdır. İlk sınavı 29 Eylül günü gerçekleştireceğiz. Uygulamasına bu yıl başlayacağımız bir diğer önemli müessese hakim ve savcı yardımcılığı kurumudur. Şimdiye kadar 2 yıl süren hakim ve savcı adaylığı sistemi yerine 3 yıllık bir modeli devreye alıyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan siyasetteki nefret söylemlerine ilişkin de konuştu. Demokrasiye hiçbir katkı sağlamadığını söyledi.
Son günlerde altı harlanan nefret ve kavga siyasetinin ne demokrasimize ne de milletimize hiçbir fayda sağlamadığını artık herkesin görmesi, kabullenmesi ve buna göre siyaset üretmesi gerekiyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sosyal medya üzerinden seçmenlere hakaret içeren paylaşımlarda bulunan şahsın onur konuğu olarak ağırlanması üzerinden isim vermeden CHP'yi de eleştirdi. "Bu millete hakaret edenleri kahramanlaştıranları millet affetmez." dedi.
Millete karşı sorumluluklarını yerine getirmekten kaçanları millet affetmez. Siyaset başta olmak üzere her alanda nezakete, işbirliğine, diyaloğa çok fazla ihtiyaç duyduğumuz günlerden geçiyoruz.